Evet arkadaşlar, 6. soruya baktığımızda bize bir bilgi verilmiş. Bu bilgi şudur arkadaşlar. Farklı hız büyüklüklerinde atıyorlar. Yani h eşittir V0t artı eksi 1 bölü 2 gt kare. Arkadaşlar bu cisimlerin farklı hızla atıldıklarına göre yere düşme süreleri de çıkacakları yükseklikler de farklı olacaktır. Yani şöyle diyebiliriz. Hem alacakları yol hem de bu aldıkları yolların süreleri farklı olacak. Mesela A şıkkı gibi olamaz. B'ye baktığımız zaman farklı yükseklik hızlarla atıldığı için aynı yüksekliğe çıkamaz. C'ye baktığımız zaman farklı yüksekliklere farklı miktarda yol almış ama aynı sürede almış. Bu da olamaz. D'ye baktığımız zaman hem Y cismi daha az bir yüksekliğe çıkacak hem de bunu daha uzun sürede yapacak. X cismi daha yukarıya çıkacak. Yani zamanla yol tezatlığı var. Yani X eşittir basit bir V çarpı T yazdığınız zaman zaten D şıkkının olmayacağını anlayabilirsiniz. E'ye baktığımız zaman daha az yüksekliğe çıkan daha kısa bir konum hareket etmiş olacak ve daha kısa bir sürede yapacak. X daha yüksek bir hıza sahip, daha yüksek bir noktaya çıkıyor ve daha uzun bir sürede çıkıp iniyor. E yazılan bütün formüllere, yani fiziğin bütün kurallarına daha bir uygun geliyor. Cevabımızın Edirne olduğunu buradan söyleyebiliriz.